Selamun aleyküm arkadaşlar. Kayseri Hasan Kansu Halep Keçi Çiftliği'nden herkese iyi günler diliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Kurban olduğum Allah'ım iyilik, sağlık versin. Herhangi bir derdiniz varsa inşallah kurban olduğum tizelden dermanını göndersin. Borçlarınıza edalar versin, kolaylıklar versin. Borçlarınızı ödemenize yardımcı olsun. Beni soracak olursanız ben de iyiyim bin şükür. Çok şükür sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Çıkartıp çıkartıp hayvanlarımızı yayıyor. Otların güzelliğine bakın. Bin kelli maşallah. Bin kelli maşallah. Canını yerim, canını yerim. Yeşil yeşil. Meşe ağaçlarımız falan yeşil yeşil daha. Ondan sonra şu kayalardan dolayı acık yürümem zor oluyor ya. Mecbur çıkıyorum işte. Dağın zirvesindeyim şu anda. Ondan sonra daha da yukarıya çıkmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz. Çalılar yeşil daha. Ondan sonra ya Rabbim nereye çevirsem güneşe geliyor. Ne olacağım bilmiyorum ki. Şunu bak hele. Ne ördüler bunun <laughs> uçları doluydu. Şu meyvesi var ya şu. <laughs> Kavlattılar bunu bir anda. <laughs> Görüyorsunuz. Yeşil yeşil daha. Bunlar tabii aşağıya doğru gidiyor şimdi. Ay gel gel. Tam videoyu çekmeye başlıyorum. Hareket ediyorlar. Normalde oturuyorum. Etrafımda yayılıyorlar. Videoyu çekince kalkıyorlar. Şu acık taşlardan yürümesi zor oluyor. Yoksa her şeyi on numara da. Bu da aşırı şekilde bileklerimi, ayak bileklerimi yoruyor. <coughs> Oturduğumda eve varıp bayağı bir ağrıyor. Şu taşlardan dolayı. Yürümeyi severim yoksa düz yolda yürüsem mesela hiçbir şey olmuyor. Uzun mesafeler yürüyebiliyorum mesela hiç durmadan. Geçişine başlamadan önce evdeyken mesela şehre otobüsüyle değil de şeyle yürüyerek gider gelirdim. O elimde aşırı yük olursa otobüsüyle gelirdim. Aşırı yüküm olmaz da hafif olursa Yürüyerek gelirdim aynı yine. Kızlar acık durun şurada kı. Acık durun kı. <clears throat> Kavla diyorlar maşallah, kavla diyorlar. Canınızı yerim, canınızı yerim. Şeyi soracağım ben size bir tane ya. YouTube'da bu telefonla açılır mı ola? Gerçi Yusuf bilir de. Canlı yayın açsam olur mu ola? İzlenir mi ola? Canlı canlı sohbet, muhabbet etsek. Yarenliği severim ben. Çenem düşük. Görüyorsunuz. Şu dağları cevranlıyorum öyle. Şu en uçtaki gözüken mesela sivri uçtepe var ya, onun arka tarafı işte Çipil denilen yer. Onun oraya gidemiyorum işte, köpeğim yok. Kurt falan oluyor orada. Kurt olduğu için oralara gidemiyorum. Şimdi köpeğin en azından kokusunu alıp sesini duyup önceden haber verme şeysi olur. İmkan olur biliyor musunuz? Köpek olmayınca yani kurt sessiz hayvan. Şurada ben video çekerken şuradan bir taraftan ümüğüne çöker bir şeyin, oğlağın birinin, gık dedirttirmez, haberin bile olmaz, alır götürür. Mecburen. Ha, buralarda iyi yani. Görüyorsunuz ot kıdığında. Ağaç kıdığında. Hangisini severlerse ona yöneliyorlar. Birini sevmiyorlar ötekine. Onu seviyorlar, ona tüm yükleniyorlar. Yani çalı, çilpi, yerden de işte yeşil yeşil otlar çıkıyor şimdi. Acık kırağlanmaya başladı. Ondan suyunu alıyor otlar. Ot da çıkmaya başladı yerde işte. Ondan sonra yerde de ot var. Yani istedikleri gibi. İlk önce şunu sorayım bir tane. Görüyorsunuz, izleyip görüyorsunuz şu ağaçları. Burada günde kaç saat yaymam lazım? Ne kadar zamanda doyar bu hayvanlar? Bir tane bunu sorayım bakayım. Ondan sonra bir de kırağda çıkadınca yavru bile atar diyor mesela bizim Murat Kantarcı, benim hayvanları aldığım arkadaşım. Ondan sonra o ne dese doğru da Kıralı otu yiyince mi? Ondan sonra yani ben çünkü kışın çıkarttım, yaydım hayvanları. Çok şükür bir şey olmadıydı. Hep doğumlarını gerçekleşti. Besili besili yavrular doğurdular maşallah. İri iri yavrular doğurdular. Yani her şey normal idi. Kırağı ne oluyor bu hayvanlara? Bilen arkadaşlar yorumlarsa yorumlarda memnun olurum. Öteki sorum neydi? Abo. Ay. Unuttum ya. Bir daha vardı da unuttum. Dur bak, aklıma gelir herhalde. He, dediğim gibi canlı yayın atsam nasıl olur ola? Olur mu ola? Evdeki internet iş görür mü ola? O işte Turkcell'in Süper Bokus dinem var. İyi gibi aslında, akşamları iyi çekiyor ya. Denerik olmazsa bir tane ya. Bakak ne oluyor. Dediğim gibi o depelerin oraya gidemiyorum çok sık. Aslında yani 6-7 tane köpek olması lazım. Burada koyuncu bir arkadaş var da onun bayağı var. 6-7 taneyle gidiyor. Yalnız onun sürüsü de çok. Allah var şimdi, dünya bir hayvanı var onun. Ha, yi kızım yi de Özkan dal var bir tane, yediğini görsün de sevinsin, al. <laughs> Al Özkan al. Kıtır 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 kıtır. <laughs> Gözüm değecek diye korkuyorum. Nas-ı Felak'ı da okuyorum sürekli gerçi de. <laughs> Bir bakayım. Dünyanın hayvanı var şurada şimdi. Gözüken <laughs> 3-4 tane. Geri yanması hep ağaçların arasında. Buradan <laughs> bırak şey, adam da kaçırsa haberimiz olmaz, bir şey yapamazdık. De köpek şart. Geçen gün benim Yakup biraz da işte o domuzun öldürdüğü Tommy'ye çok emek verdiydi. Garibim. İyi emek verdi ona. Haçlığından mamalar neyler alarak. İpi emek verdiydi. Onu da domuzu öldürünce biraz gönlü kırıldı gibi.
Enik büyüdek deyince eniyle neyle işimiz yok baba falan dedi. <coughs> Ama tabii aklının yitmediğinden mecbur. Köpek mecbur, mecbur. Olmazsa olmaz. Geçi besliyorsan, tavuk, horoz besliyorsan bu köpek mecburi. Olmazsa olmaz. Şimdi ben de dedim Yakup dedim bak şu anda geçimiz az. 25-30 tane. Peki yarın bu 100 tane olduğu zaman ne olacak Yakup? Yani hangi hayvanın nerede olduğunu nasıl kontrol edeceksin? Azıcık açılacaklar. En azından sürü bölünmelerinde neyde köpekler de yarıya bölünüyor mesela, sürüyü bölüneni takip ediyor. İşte geçen sene kışın çıkımına doğruydu. Bu dediğim arkadaşın sürüsü ikiye bölünmüş. 100-150 tane, 150 tane kadar vardı. Aşağıya inmiş bizim oraya. Öbür sürü dağın tepesinde. Ha şu dağın tepesinde. Şurada. Öbürleri de ta aşağıda bizim evin orada düzlüğe inmişler. Çiftliğin oraya. Bir baktım yanlarında bir tane köpek. Ondan sonra ben yaklaşırken yanlarına tetikte duruyordu hayvan. Yani belki de tutmaya neye kalksam birini belki de saldıracak, bilmiyorum. Neyse arkadaş aradım. Sürüyün yarısı burada diye geldi. Yanında bebesiyle sürdü, aldı götürdü. Köpek o yüzden şart. Ben de dediydim orada. Ya dedim bak hani birbirimize muhtacık burada. Yeni tanışıyor onda da yüz yüze. Telefonda görüşüyorduk yüz yüze, yeni tanıştık. Dedim ki yani biz birbirimize muhtacık burada. Ondan sonra hadi dedim şu kötü niyetli birinin eline geçmiş olsa sürüyü çevirir götürür. Hemen kıf üstün bir kamyon çağırır, içine doldurur alır gider. Yok yok dedi Hasan abi dedi, ben ondan korkmuyorum dedi. İnsandan korkmuyorum ben dedi. Ben dedi kurttan korkuyorum dedi. Ondan sonra işte diyorum ha 2,5 ay önce de korktuğu başına geldi. Bebe telefona mı dalmış ne olmuş? Köpekler de yanına uyumuş. Ondan sonra bebe aktif olsa şey olmaz. Köpekler de uyumaz. Ondan sonra bunlar ta aşağıyı buldu mu ne oldu? Ay gece. Ay ke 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 ke. Sürüye işte dalıyor kurt. Ondan sonra 16 tanesini mi ne kırıyor. Ondan sonra işte 30 tanesi kadar kaçıyor. Sürü bölünüyor. Onlar kaçıyor, kurtuluyor. Kaçarak evi bulmuşlar. Ondan sonra <clears throat> evi bulmuş onlar. İki tane de kayıp var diyordu. He, çok aradım dağları da bulamadım diyordu.
Onun için köpek illaki şart. Olmazsa olmaz. Şimdi ben buraya geldiğimde mesela Tom'im var iken şu karşı yatağın oraya gidiyordu. Ondan sonra orada hır gur, vanıltı, çengilti, hop neydi bidip o domuzu oradan kaldırıp kovalıyordu. Mesela şimdi orada domuz yatıyor. Yani yanımda köpeğim olmuş olsaydı gider onu oradan kaldırırdı. Onun için köpek illaki olacak abi. Köpek olmazsa olmaz. Ben bunu biliyorum gayri. Bunu anladım. Şimdi oh. Peynir zamanımız da bitmek üzere. Şu anda çok az. Şu anda çok az süt var. İşte onu Murat Kantarcı benim arkadaş ama o tembihlediydi ki Hasan abi sarıya döndüğünde süt keseceğin, kesinlikle sağmayacaksın diye. Şimdi bakıyor işte, ben renk koruyayım normalde de bebeler bakıyor. Sarıya döndüğünde sütü kesecek, sağmayı. Biraz az mısınız? Ay ke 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 ke. Arkada kalan olmasın. <coughs> Arkada kalan olmasın. Şuradalar. Yarın burada olamazsın. Hakkını helal eyle. Şu anda da kaba taslakta sayamam. Buradadır azar hepsi ya. Şimdiye kadar bölünme ne olmadı. Bundan sonra da olmaz inşallah. İki gündür yukarıda Fatma yengemin orada yayıyordum. Ağaçlardan güzelce yaşuş gövdesi yedirdim. Da bu videonun arkasına onu da atayım.
He. Sona doğru arkasına onu da atayım. Yaşış gövdeleri bir ağacı komple sarmış ama ağacı kurtardım. Ağaç ıpıl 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 oldu. Tertemiz oldu ağaç. Yok. Bir tane en ucunda kaldı. Ona da ulaşamadım. Yanımda ona küçük bir testereyle gidip ağacı <clears throat> uzanabildiğim yerden daldan kesmem lazım. Tertemiz ettim yoksa ağacı. Nereye gidiyorsunuz? Cıngırdağın biri kopmuş, yavrunun birindeydi. Cıngırdağın içinin zili düşmüş. Mesut deyin arkadaş diyordu, 12'li melodili çanlar var diyordu. İnşallah paralanak da ondan alayım bir tane. Ha, onu diyordum işte, sütü kesmeye başladılar, iyice azalttılar. Ondan sonra yetiştiremiyor. Habire süt istiyorlar, peynir istiyorlar. Yani maşallah ürünümüz gidiyor. Çok şükür, çok şükür Rabbime. Umduğumdan çok çok iyi oldu. Ama işte biraz daha düzenimiz oturmadı da. Hayvan sayımız şöyle az çok şöyle 50 tane kadar olmuş olsaydı hiç zorluk çekmeyecektik de. Hayvan sayımız düşük olduğu için 18-19 tane sağılır geçimiz var ama biri tek meme, biri süt, ikisi süt vermiyor. Yavrularını anca yitiyor. Muradiye güzel süt veriyordu ilk doğum yapan geçi. İşte bilmediğimizden tekeyi yanına saldık. Tekeler yanındaydı. Bir daha çiftleşmiş işte. Bir daha yavru doğurdu. İyi süt veriyordu, vermez oldu. Koca ızımız süt vermiyor. Yani kendi yavrusunu anca yetişiyor. Tadımlık o da. Öyle aşırı da değil. Ondan sonra bir tane kınalımız var. Hiç doğurmadı. Geldiğinden belli. Boş geçti hep. Bir tane tekesini aldıydı. Sonradan nasıl olduysa dönderdi onu. Ondan sonra zımbır zımbır oldu. Oy, ayağımı vurdum. Ay. Kaval kemiğini taşa taktım. Anam anam. Kınalımız boş geçirdi sezonu. <clears throat> Ondan sonra böyle böyle işte. İlk çebiş olduklarından zaten ilk doğumları az verdiler. Öyle çok mu? Ama çok şükür yani umduğumdan daha iyi oldu. İnşallah daha çok verecek ikinci doğumlarına.
Hani öyle <clears throat> yani ilk senede karunlar gibi zengin olayım şu bu, öyle bir derdim yok çok şükür. Düzeni oturtturmak amacım. Düzene oturduktan sonra Allah'ın izniyle <coughs> her şey kendiliğinden olur. Şöyle bir 50 tane olmuş olsaydı mesela hiçbir zorluk çekmeyecektim. Ama şimdi ahırın çatıya zorluk çekiyorum. İşte profili ikinci el aldık. Çatlak, kaynaklı, şu bu. Çatısının o sandviç panelini alamadık daha. İnşallah onu alacak. Kurban olduğum bir kısmet ederse. Debil düş debil düş şöyle şey gidiyor. Hayvanlarla alakalı hiçbir problemim yok şükür. Ürünü satmayla hiçbir problemim yok çok şükür. Yani ne bu sosyal medya platformlarına ne reklam verdik, ne sağa sola bir şey dedik demediğimiz halde yetiştiremedik çok şükür. Yani çok isteyen oldu. İşte 1 kilo 2 kilo alıyor, ondan sonra 10 kilo diyor, 15 kilo diyor. Hele biri sınırsız istiyor. Çıkanı bana ver diyor. Burada Kayseri'de yani benden 400 alacak. O kaça satacak Allah bilir. Ama benimki o saf orijinal Halep olduğundan yani yemiş, neyin ne olduğunu biliyor. Ondan sonra kaliteyi biliyor. Aldıydı bir 2 kilo. Ondan sonra 5 kilo istedi. Ondan sonra tabii bunu da eş dost akraba istiyor mesela. Sadece ona veremem. Hepsine yaymak lazım bunu. Ama reklam ne vermeden yetiştiremedim ki. Yani reklam versek neler olurdu Allah bilir. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Kurban olduğum sağlık, sıhhat versin cümlenize. Cümlesi Müslüman evlatlarına kaza bela vermesin. Allah'a ısmarladık.